Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki butona abone ol yazısına basarak abone olabilirsiniz. Bu şekilde tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Orada zil işareti var, onu da tıklarsanız her video geldiğinde bildirim alırsınız. Bildirim almak istemiyorsanız o zil sesine tıklamayınız. Şimdi şöyle bir model var elimde. Bu da yine istek modellerden bir tanesiydi. Şablonuna ben ancak ulaşabildim. Bunu yapmaya çalışacağım. Sanırım tek bir videoda bitiremeyiz yalnız. Peş peşe devamı gelecek diğer modellerde olduğu gibi. Beyaz renkle yapacağım yine. Şöyle ortadan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çekerek başlayalım. Haydi bakalım, bu da inşallah güzel olur. Evet. Bu arada ipim DMC Baby Blue 10 numara 100 gramlık bir ip. Tığım da 9 numara 1.15 milimetre. 9 ile olur, 10 ile olur, 11 ile olur. O ip tığlarla da yapabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir. 8 dedik değil mi? Tekrar bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de boşluk yapılmış etrafına. Bunu geliyoruz. İlk zincirin içine batarak birleştiriyoruz. Bir yuvarlak elde ediyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirle boşluğun içine batıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir. Boşluğun içine batıyoruz. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Böyle 8 tane boşluğumuz olacak. 1, 2, 3, 4. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Biraz çekelim şöyle. 6, 1, 2, 3, 4. 7, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, şurada farklı bir birleştirme tekniği kullanmış. Biz de onu kullanalım. <clears throat> Şöyle yapalım. İki tane zincir çekelim. Son boşluğu yaparken iki zincir çekiyorum. Tığ bir kez doluyorum. Yine ortaya batarak ikili trabzan yapıyoruz. İki defa da çekiyorum. Yani boşluğun ortasında kalmak burada amaç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptık. 8.'nin üzerindeyiz şu andan. İp taşıma yapmayacağız. Bu şekilde yapacağız. Sonra buradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüşte birleştirme noktamız tam burası olacak. Geldik bir sonraki boşluğa. Yine 5 zincirle dolanıyoruz. 2, 3, 4, 5. Her boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi son boşluğa bakın, buraya geldik. Burada yine birleştirirken birleştirme noktamız tam şurası. Trabzan yapmıştık ya. Burada da iki zincir çekiyoruz. Tığı bir kez dolayıp tam bu yaptığımız trabzanın tepesine batıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkıyoruz. Yine bu şekilde yine boşluğun ortasında ipimizi bırakmış olduk. Şu ipimizi keselim oradan. Öyle oradan sırıtıyor. Kötü görünüyor. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi bir sıra daha zincir var. 2, 4, 6, 7. Buradan yine döndüğümüzde birleştirme noktamız bu yaptığımız trabzanın tepesi olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine boşluklara batarak devam ediyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine geldik son boşluğa. Şimdi burada aynı şekilde birleştireceğiz. Bu sefer 3 tane zincir çekiyoruz. 3 zincir. 2 dolamamız lazım 7'de çıkmak için. Şimdi geliyoruz buradaki şu birleştirme noktamız trabzan yaptığımız yer. Bakın bunun üzerine batıyorum. Tığı 2 defa doladım. 1, 2, 3, 4'te çıkıyorum. Yani 7 zincir yapmış gibi oluyoruz burada da. Evet. Şimdi 2, 4, 6, 8, 9. 9 zincirle bir kez daha dolanıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yine birleştirme noktamız bu yaptığımız trabzan. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi son boşluğa geldik. Şuradaki trabzana tekrar birleştireceğiz. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Şimdi 1, 2, 3 defa dolayalım. Yine burada trabzanın tepesine batalım. 1, önce 1 alıyorum. Sonra 2, 2, 2, 3, 4, 5. 5'te çıktık. Burada da 9 zincir görüntümüz var şu anda. Evet, şimdi bir sıra daha zincirimiz var. Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi 12 zincirle bir kez daha dolanıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine her boşluğa sık iğne yaparak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle yapalım. Videoyu durdurayım. Buraya kadar gelelim 12 zincir çekerek. Evet, 12 zincir çekerek dolandım. Yine son boşluğa geldim. Burada tekrar birleştirirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, değil mi? 2, 4, 6. Evet, 6 zincir çekiyoruz. Şimdi tığın başını 1, 2, 3, 4 defa doluyorum. Geliyorum buradaki, bakın şu zincir zannetmeyin, bu yaptığımız trabzan. Trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da çıktım. 6, 6, 12 yapmış oldum. Önce bir ilmek alıp sonra 2, 2. Genelde trabzanları hep o şekilde yapıyorum. Önce 1, sonra 2, 2. Sadece ikili trabzanlarda 2, 2 alıyorum. Evet, şimdi buradan ne yapıyoruz? <clears throat> Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığın başını 2 defa doluyoruz. Tam bu noktaya, tam şu zinciri çıktığımız noktaya batıyoruz. 1, 2, 3, 4'te çıkarak bir trabzan yapıyoruz. Sonra 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımızı 2 defa doluyoruz. 12 zincirimiz vardı. Tam ortasına 6. zincire batalım. Buraya 1, 2, 3, 4 defa da çıkarak bir trabzan yaptım. Şimdi tekrar 1, 2 doladık. Aynı noktaya bir daha batıyorum zincirin içine. Yeni bir trabzan. 2, 4, 6, 8, 9 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 doladık. Yine aynı noktaya zincirin içine 2 trabzan daha yapıyoruz. Dörtlü trabzan yine. Tığı 2 defa dolayıp 4 defa da çıkıyoruz. 1, 2 doladık. Yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4'te çıktım.
Evet. 2, 4, 6, 8, 10. Biz kaç çektik orada, yanlış mı saydım? 2, 4, 6, 8, 9 doğru. 2, 4, 6, 8, 9. Evet, zincir sayıları hep 9. Tekrar şimdi 9 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 defa doladık. Geliyoruz burada yine tam ortaya, şöyle yapınca da anlayabilirsiniz. İlla saymanıza gerek yok. Şöyle ortadaki zincire batıyoruz. Şöyle çektiğimde bakın eşit. Birinci trabzanı yaptık. 2 doladık. Aynı yere tekrar ikinci trabzanı yaptık. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Pardon, 2 doladım. Aynı yere bir daha batıyorum şimdi. 2 doladım. Tekrar aynı zincirin üzerine tekrar 2 tane trabzan. Evet. Yine 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 doladık. Bir sonraki zincire yine tam şöyle orta noktaya batıyoruz. Aynı şekilde 2 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 doladık tekrar. 1, 2. Yine 9 zincir geçeceğiz diğerine. Şimdi böyle dolanalım, başlangıç noktasına gelelim. Evet, bu sıranın sonuna geldim. Şimdi burada 9 tane zincir çektik. Yine 2 doluyoruz. Şöyle başlamıştık. 2 tane trabzan yaparak. Yine burada aynı noktaya batarak 2 trabzan daha yapıyoruz. Bu arada modelin tamamı genelde, evet, tamamı hep tığ 2 doluyoruz ve dörtlü trabzan yapıyoruz.
Burayı da aynı şekilde yaptık. Bakalım birleştirmeyi nasıl yapmışlar. Evet, 9 tane zincir çekerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyoruz. Geliyoruz buradaki zincirle çıkmıştık ama trabzan olarak düşünüyoruz ve ilk trabzanın tepesine şöyle birleştirelim. Şimdi tekrar <clears throat> 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığ 2 doladım. Bir sonrakinin üzerine 2 defa batacağız. Buraya 3 tane trabzan yapacağız. Zincir birinci trabzanımız, ikinciyi yaptık. Üçüncüyü de aynı noktaya batıyoruz. 3 tane trabzan. Yok pardon, bir üst sıraya geçmişim arkadaşlar. Özür. 2 trabzan. 3 değil. Yine 2 tane trabzan yapıyoruz. Sonra işaretlemeyi unuttum. 3 zincir çekiyoruz. Ortadaki, yani bir sonraki boşluğun içine zincirin ortasına doğru batarak bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 tane zincir, 2 doladık. Buradaki 2 trabzanın üzerine de yine 2 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle tekrar 1, 2, 3, 4'te çıktık. Şimdi 3 tane zincir, 3 zincir, boşluğa, şu ikişerli trabzanın arasındayız şu anda. Boşluğa batıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar 3 tane zincir. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Yine bir sık iğne ile birleştiriyorum ve tekrar 3 tane zincir, 2 defa doladık. 2 tane trabzan. 1 ve 2. Şu iki trabzan arası şöyle 3 tane boşluktan oluşacak. Şu kenar 2 tane. Şimdi 3 zincir. Buradaki boşluğa bir kez batıyoruz, sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. 2 doladık. Geliyoruz buraya. 2 tane trabzan. 1 ve 2. Burada yine şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız şimdi.
3 zincir boşluğa battık, sık iğne ile birleştirdik. Tekrar 3 zincir, yine boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 zincir, 2 doladık. Buraya 2 tane trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Evet, bu sıramız böyle devam edecek. 3 zincir. Şu işlemi sadece şu ikişerli trabzanların arasına, şuradaki boşluğa bir kere batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine geliyorum. Pardon, tığı iki defa dolamayı unuttum. Birinci trabzan ve ikinci trabzan. Şimdi 3 tane zincir kapattık. 1 2 3 zincir, tekrar boşluğa battık, kapattık. Yine 3 zincir ve trabzanın tepesine 2 tane trabzan. Evet. Bu sırayı da böyle dolanalım. 3 zincir geldik buraya. Evet, bu sırayı da bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Şimdi sona geldik. Buraya yine 3 tane boşluğumuzu yaptık. 3 tane zincir çektim. Geliyorum. İlk trabzanın tepesine birleştiriyorum. Bakın şu ikili trabzanların arasında 3 boşluğumuz olacak. Şuralarda 2 boşluğumuz olacak. Orada hata yapmayalım. İkili trabzanların arasında 1, 2, 3 boşluk. Şu büyük boşluğun üzerinde 2 tane boşluk. Bu şekilde başlangıç noktasına geldik. Şimdi yine 4 zincirle yukarı çıkalım. 1, 2, 3, 4. Tığı 2 defa doluyorum. Bir sonrakine bir trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar 2 doluyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Bir önce başlarken demiştim ya, bir sonraki sıra 3 trabzanlı diye. Evet, burası 3 trabzanlı. 1, 2, 3, 4 zincir ve ortaya batılmış. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Şu ortada yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz.
Yine bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şimdi geliyoruz buraya. 2 tane trabzan var sırada. Yine bunun üzerine 3 tane trabzan yapıyoruz. 1. Şimdi burada <clears throat> baştakinde 2 tane yapıyoruz. Bu tarafta da sondakinde 2 tane yapıyoruz. Şimdi buraya aynı yere batarak bir tane daha yapıyorum. Baştan artırmış oldum. Şunu şöyle bir grup olarak düşünün. Burada baştakinde 2 tane artırıp burada da sondakinde 2 tane artırıyoruz. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Bir tane de buraya yapıyorum. Evet. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Tığ 2 doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu ortadaki boşluğa batıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar 2 doladık. Aynı boşluğa bu şekilde aralarda bir tane zincir çekerek 5 tane trabzan yapıyoruz. Tığ yine 2 defa doluyoruz ve 4'te çıkıyoruz. 3 oldu. 4, bir zincir ve 5. 5 tane trabzan. Yine bir zincir, 2 doladık. Geliyoruz buradaki trabzanlara şimdi. Buraya bir tane, bir sonrakine 2 defa batarak yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Burada başta 2 tane yaptık. Burada sonda 2 trabzana 2 kez battık. Şimdi yine aynı şuradaki gibi tekrar edeceğiz. 4 tane zincir. Ortadaki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Yine bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 doladık. Geliyoruz buraya. Şimdi birinci trabzanın üzerine 2 tane trabzan aynı yere batarak bir sonrakine bir tane, 3 trabzan yapmış olduk. Bir zincir, 2 doladık. Ortadaki boşluğa bir trabzan, bir zincir, tekrar ikinci trabzan, bir zincir, yine aynı boşluğa 5 tane trabzan yapıyoruz. 3 oldu. 4, ve 5. Bir zincir, 2 doladık. Şimdi baştaki ilk trabzana bir tane, bir sonrakine iki defa batıyoruz. 1, aynı yere tekrar 2 ve 3 tane trabzan yapmış olduk. Evet, bir yandan bakıyorum kalemim düştü. Gerdirme olacak mı diye, çünkü bazen şablonlar sayıyı doğru vermeyebiliyor ama sanırım olmayacak. Evet, şimdi bir sırada böyle dolanalım arkadaşlar. Şurayı anladık sanırım. 2 trabzanın üzerine 3 tane yapıyoruz. Burada da aynı şekilde. Yalnız burada ilk trabzana 2 defa battık. Burada da son trabzana 2 defa battık. Aralarda bir zincir. Her bir trabzan arasında yine bir zincir, 5 tane trabzan. Şurada 4 zincirle sık iğnenin üzerine batıyoruz. Tekrar 4 zincirle yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde başlangıç noktasına gelelim. Evet, bu sırayı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi sona geldim. Aralarda 5 trabzan, birer zincir var. Buralarda 4 zincir çektik. Evet, şurada niye 2 trabzan yapmışım? Size gösterirken fark ettim. Başka bir yerde yapmış mıyım? Yapmamışım. Allah'tan sonda yapmışım. Şurada 3 trabzan yapmayı unutmuşum. Hemen yapalım. 2 tanesini başa yapmışım. Bir sonrakini yapmamışım. Evet. Ortadaki 5 tane trabzanı yapıyorum. 3, 4 ve 5. Bir zincir geliyoruz buraya. İlk trabzanın tepesine birleştiriyoruz. Evet, şimdi nereye kadar yaptık hemen onu göstereyim. Şu sırayı tamamladık arkadaşlar. Netleştirelim. Şu sırayı yaptık. Sonra bir sonraki sıraya bir sonraki videoda geçeceğim. Çünkü dönmek zaman alıyor biliyorsunuz. Yine birkaç video olacak sanırım. Buraya kadar tamamladık. Şimdi bundan sonrası da kolay. Şimdilik burada bırakıyorum. Birleştirdim. Birleştirdiğim yerden bir sonraki videoda örmeye devam edeceğiz. Umarım güzel olur. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.